Dergilere kapak olan, bize moda diye dayatılan, üstüne bir de cep yakan moda devlerine kafa tutuyor.
Sektöre küstü, köyüne yerleşti.
Ben pandemide burayı terk ettim. İyi ki terk etmişim.
Mutlu Karaduman aylarca süren moda çekimlerine köyünde bir günde bitirdiği videolarla kafa tutuyor. O milyon dolarlık kıyafetlere kafa mı tutuyor?
Kafa tuttuk köyümüzden modanın kalbi göğünecek diyoruz. Moda diye verdikleri saçmalıklar vardır ya, çöp kıyafeti, çöp torbası bile giyildiğini gördük. Ben biraz bunu köyde alaya alıyorum.
10 yıl büyük şehirde moda sektöründe çalıştı. Köyüne döndü ama şimdi daha ünlü.
Verdikleri zaten bize bu büyük markaların. Ben de bunu köyümde yapıyorum ve kafa tutuyorum. Hodri meydan.
Yaptıklarını al moda dergilerine koy, sırıtmıyor.
Annem, çevrem, komşular, kuaför Nevruz, komşum Şükran, hanım atın kız. Bunlar benim artık bir kastım oldu. Bir markayı satıyor aslında ve saçmalığı satıyor. Yani aslında ben de biraz o ironiyi vermek istiyorum.
Alın size kumaşı, dikimi ve bütün maliyeti 100 lira.
<laughs> Aldığımız, milyarlar verdiğimiz şey aslında 100 liralık, bu kadar basit demeye de getiriyorum.
Annesinin izlediği Hint filmlerini tiye aldı. 1,5 milyon beğeni, 30 milyon izlenme, bir sürü de Hint takipçi edindi.
Dünyadan çok takipçi o video sayesinde geldi. Halbuki saçmalık. Köyde bunu yapabiliyorum çünkü orada hayal gücüm sonsuzlaşıyor. İyi ki şehri terk etmişim diyorum.
İzel Çelik Ercan 90'lı yıllara damga